Pekala, işte ilginç olabilecek bazı haberler. Sahte haberler etiketini alıp onu kaldırırsak ne olur? Onu başka bir etiketle değiştiriyoruz. Benim duygusal haberler demeyi sevdiğim bir şeyle. Çünkü eminim ki sahte haberlerle ilgili duyguların kesinlikle gerçek olduğu konusunda hepimiz hemfikirizdir, değil mi? Ama tabii ki bu duyguların arkasındaki motivasyon işte o tartışmaya açık. Eminim ki bu konuda hepimiz birbirimizle hemfikir olmayacağız. Ama hepimizin hemfikir olabileceği bir şey var ki o da sahte haberler söz konusu olduğunda insanların ifade ettiği duyguların gerçekten gerçek olduğudur. Peki mesela devlet haberleri olduğunda ne oluyor? Çünkü konu tam olarak bu, değil mi? Sözde sahte haberlere taş atıyorlar, değil mi? Olan şu ki üstü kapatılıyor, değil mi? Sınırlandırılıyor, daraltılıyor, hemen geçiştiriliyor. Önemsiz ya da hatta zararlı bir şey olarak, değil mi? Ama sorun şu ki duygular gerçekten çok gerçek ve hepimiz birçok insanın kendini özgürce ifade edemediğinde ne olduğunu biliyoruz, değil mi? Sadece içlerinde tutuyorlar ta ki bir gün patlayana kadar, değil mi? Ve çoğu zaman da beklenmedik bir şekilde, değil mi? Yani sanırım bu paylaşımın sebebi fark ettim ki biliyor musun kendime haber nedir diye sormaya başladım, değil mi? Çünkü ben her zaman haberleri televizyondan izledim. Eskiden olduğu gibi, değil mi? Ama şimdi sanırım o tür haberleri devlet haberleri olarak adlandırmanın daha doğru olacağını düşünüyorum. Eskiden sahte haber olarak adlandırılan şeyleri bence daha doğru bir şekilde yorumlamak veya motive edici haber olarak tanımlamak gerekir. Sonra da insanların neyin gerçekten haber değeri taşıdığına kendileri karar vermelerine izin verelim. Şimdi benim bakış açımdan her zaman uyguladığım yöntem şu oldu. Hiç denemedim. Ben her zaman. Sanırım bunun sebebi DHB'im olması ama durum böyle değil. Ben sadece bir şey öğrenmek ya da bir şey hakkında bilgi sahibi olmak istersem. Gerçekten bilmek istersem yaparım. Sadece içine dalmak yeterli değil. Ama tek bir kaynaktan değil, birçok kaynaktan. Ve aslında yaklaşımın da böyle olmalı biliyorsun. Eğer gerçeği arıyorsan her zaman mümkün olduğunca çok kaynağı tüketmeye çalışmalısın, değil mi? Aslında bu şimdi hayat hakkında bildiklerime de çok benziyor, değil mi? Ve biz uyanmış olanlar ve birbirimizi tanımak isteyenler kendimizi tanıyoruz, değil mi? Pek çok farklı kaynağın fraktalleri ve yansımaları aracılığıyla. Yani gerçekten iyi haberleri böyle alırsın, değil mi? Ve muhtemelen İncil'in birçok havari ve farklı kişi tarafından anlatılmasının nedeni de budur. Çünkü bu evrensel ve temel bir gerçek sanırım, değil mi? Yani evet, sadece birkaç haber.